Sait Faik Abbasyanık Hişt hişt. Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlak tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? Bu dalalık. Ya yağmur yağsaydı? Ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan hiç dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boynu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken şşt işte dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir.'' Gökten bir kuş hiçtiş ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tozbağı bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki hiçtiş diyen. Hiç dediğini. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım. Çalıların arasına birisi saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi, ağzı dişleri, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı, çatırtılı sesi hiç diş diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışının sesinden apayrı bir ses, Hişt, şişt, şişt, dedi. Hani bazı kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağırı verir. Olur değil mi? Pek Enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan size çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi, buluta benzemez garip ve san bir sis kapladı. Bir kirli el, çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi, yer yer hava dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar hiç desin. İsterse sahici sulu bir dost olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma hiç hiç diyen bir divane olayım. Ben aldırmayacağım. Belki bir kuştur. Belki toz bağdır. Belki de kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır. Kara bataktır. Mihalaki kuşudur. İyisi mi ben kendim hiç diş derim. O zaman tamamı tamamına pek hiç tiş diye benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazan kaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti. Yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar koyunların arasına yüzü koyun uzanmış papazın oğlunu gördüm. Yüzünden aptal, çilli horoza benzer bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi. Kuzuyu bacaklarından tuttu. Kuzu ile yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü. Papazın oğlu çirkin, aptal, otuz birli bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana hiç diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cık cık demezler de hiç hiç derler. Kuştu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprak altını üste aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. O merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Hiç hiç dedim. Aldırmadı. Bir daha hiç dedim. Yine aldırmadı. Hızlı hızlı Hişt hişt hişt. Buyurun beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu, kaşıdı. Çıkarıp parmağına baktı. Belin sapma gibi yaptı. Hişt hişt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı, kuşlara baktı, denize baktı, dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl dedim. İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister, dedi. Nefes alır gibi hiç, dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı, dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama, dedi. Ne taraftan gelir? Zati bu sırada şu kulağıma ağırlaştı. Bir yıkatmalı, dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim. Alıverdi. Pislikmiş. Çocuklar nasıl diye sordum. İyiler dedi. Dokuzdu. Sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus sus dedim. Yürekler acısı. Hadi Allah ısmarladık. Hadi güle güle. Biraz uzaklaşınca işte işte bu sefer yakaladım. Bahçıvandı. Oydu oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi. Vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi? Sen değil misin hiç hiç diyen? Ben de duyarım bir ses. Ama bulamadım nereden gelir. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hiç hiç sesi gelmedi mi fena? Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insan oğulları. Şşşşş.